Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu aralar genellikle sık sık olan bir sorundan çözümünü bahsedeceğim. Bunun böyle bilgisayardan bir çözümü yok maalesef. Şu an genellikle herkeste yaşanan bir sorun. Discord'da girmiyor. Discord'un bağlanıyor ekranında kalıyor ve Discord'a girmiyor sorun. Bu internetinizin izinlerinden dolayı. İnternetinizin aile modu, çocuk modu ve genel modu var. Eğer internetiniz aile modundaysa genellikle girmiyor. Bu sorunu çözmek için ve bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuz eğleniyoruz. Bizle konuşmak isteyenler de böyle beraber ekip falan arıyoruz. Valorant ekibi. Oyunlar oynuyoruz. Valorant, LoL, Minecraft, böyle survival tarzı, Forza. Onun dışında Rust falan alacağım. Rust oynayacağız. Beraber FIFA oynarız. VS falan atarız. Ve Twitch'ten de çok eğlenceli yayınlar açtığım bir kanalım var. Discord ve Twitch linkimi açıklamaya koyacağım. Oradan gelmeyi unutmayın. Ve videomuza geçelim. Genellikle müşteri hizmetlerini arayıp müşteri hizmetlerinden doğru o tuşlamaları yaptıktan sonra benim nasıl desem internet modumu genel moda çekmenizi rica ediyorum diyeceksiniz. Eğer yani genel mod aile modunda kalmasını isterseniz benim internetimden dolayı Discord'da oyun platformuna giremiyorum. Buna nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bunun erişimini açabilir misiniz diye bir şey diyeceksiniz.
There's this great story about a film being shot around here somewhere.
Adamdan isteyeceksiniz veya karşıdaki kişiden.
Supposedly they just dumped the stunt car when they were done.
Fotoğrafları koyarım ben ekrana nasıl bir sorun verdiğinin.
Should we go find it?
Yani böyle %100 çözülüyor. Siz sadece müşteri hizmetlerini arayıp erişimi açmalarını isteyeceksiniz. Bu aralar yani bir sıkıntıdan dolayı erişimi kapatıyorlar. Müşteri hizmetlerine girip erişimi açtıktan sonra yani büyük ihtimalle hatta net bir şekilde sorunuz çözülecektir. Ben de bundan dolayı bir haftadır Discord'a giremiyordum. En sonunda her türlü çözümü denedim, olmadı ama müşteri hizmetlerini aradık, bunu belirttik böyle. Ve açtılar hemen böyle modemi aç kapı yapın düzelecektir dediler ve oldu. Diğer konuda da internetlerde Türk Telekom, Süper Online, Vodafone gibi internetlerde oluyor. Benim internetim Türk Telekom. Türk Telekom'u aradım ben. Direkt hallettiler yani hiçbir sıkıntı olmadan. Diğer internetlerde de aynı şekilde isteyerek şeyini nasıl desem müşteri hizmetlerini arayarak rica edeceksiniz, isteyeceksiniz. Nasıl desem, benim internet modum ne? Aile modu mu, genel mod mu, çocuk modu mu? Biz bu Discord platformuna giremiyoruz. Bunu açar mısınız diye belirteceksiniz onlara. Onlar da zaten açıyorlar. Erişim izni kapalı oluyor. Erişim izni kapalı olduğu için giremiyorsunuz internetten dolayı. Aslında bilgisayarla ilgili bir sıkıntı yok. Format atayım geçer falan şey yapmayın.
Discord'u silip yükleseniz de olmuyor zaten. Tek çözüm bu. Bunun harici çözüm yok zaten. Müşteri hizmetlerini arayıp sorununuzu belirteceksiniz. Umarım bu video yararlı olmuştur. Bu dediklerimi yaptıktan sonra inşallah Discord'a girmiştir sizinki de. Ben böyle yaptım. Oldu da. Ne tür videolar gelmesini isterseniz aşağıya yazın. O videoları da çekerim. Videoyu beğenip kanala abone olup video işinize yaradıysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.